Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, Dünya Bankası ile hayata geçirdikleri deprem bölgesinde hasar gören ve gelir kaybına uğrayan KOBİ'lere katkı için dört yüz elli milyon dolarlık finansman projesi hazırlandığını açıkladı. altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Kahramanmaraş merkezli depremlerin ardından KOBİ'lerin kapanmasını önlemek ve istihdamı sürdürmeye yardımcı olmalarını sağlamak amacıyla Dünya Bankası tarafından dört yüz elli milyon dolarlık finansman projesi onaylandı. Destek paketinin KOBİ'lere kullandırılması amacıyla KOSGEB'in teknik çalışmaları devam ediyor. Depremde hasar gören işletmelerin hasar durumuna göre yüz yirmi bin lira ila beş yüz bin lira arasında destek verilecek finansman projesinin bir ay içinde devreye alınması hedefleniyor, otuz altı ay vadeli sıfır faizli şekilde aktarılacak kaynakların geri ödemesi üçüncü yılda başlayacak. KOSGEB tarafından yürütülecek olan proje ile KOBİ'ler üzerindeki likidite baskısının hafifletilmesi, faaliyetlerini eski haline getirmelerine yardımcı olunması ve çalışanların yeniden işe alınması ya da etkilenen bölgelerden kalıcı olarak ayrılanların yerlerine yenilerinin alınması suretiyle istihdamın kademeli olarak deprem öncesi seviyelere getirilmesi amaçlanıyor. Daha dezavantajlı grupları desteklemek amacıyla toplam geri ödenebilir finansman fonlarının yüzde onu kadınların sahip olduğu veya yönettiği KOBİ'lere ayrılacak. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mehmet Fatih Kacır, basın mensuplarına yaptığı açıklamada, dört yüz elli milyon dolarlık Dünya Bankası kaynağını deprem bölgesinde kullanmak üzere sanayicilerin hizmetine sunacaklarının bilgisini vererek, az hasar, orta hasar ve ağır hasar görmüşlere baktık. KOBİ'lere yönelik KOSGEB eliyle başlangıçta dört yüz elli milyon dolarlık Dünya Bankası kaynağını devreye alıyoruz. Yeni bir kaynak. Geçtiğimiz ay Dünya Bankası projesi ilan etmiştik, lütfen onunla karışmasın. Bu yeni bir kaynak. Çok uygun koşullarda sunacağız. Deprem bölgesindeki KOBİ'lere yönelik. KOBİ'leri hasarına göre kademelendireceğiz. Çok hasar almışlara ya da yıkıma uğramışlara daha fazla, az hasar almışlara daha az şekilde yönlendiriyor olacağız. dört yüz elli milyon dolarlık kaynağı deprem bölgesindeki KOBİ'lere KOSGEB eliyle sağlayacağız, diye konuştu. Bakan Kacır, KOBİ başına aktarılacak kaynağı hasara göre belirleyeceklerini ifade ederek, ağır hasarlılar için beş yüz bin liraya kadar destek sağlayacağız. En küçük firmalar için bir çalışanı olan hasar görmemiş firmalara dahi bu desteği sağlayacağız, yüz yirmi bin liradan beş yüz bin liraya kadar bu kaynağı sağlamış olacağız. Bunun devamı gelecek. Japonya Uluslararası İşbirliği Ajansı, J I C A, aracılığı ile çalışıyoruz. Oradan ilerleyen dönemde bir kaynak daha alacağız. Çok yeni bir gelişme. Bir ay içinde devreye alırız. KOSGEB'in altyapısı hazır çünkü. Bunlar sıfır faizli, uygun koşullu bir kaynak, otuz altı ay içinde geri ödemesiz on sekiz ay olacak şekilde başlangıçta da destek başvurularında altı ay. Sadece son on iki ay ödenecek şekilde. Üçüncü yılda geri ödemeli sıfır faizli olarak gelişecek. Ben avantajlı olacağını düşünüyorum KOBİ'lerimiz için, dedi.